Çorum Valiliği yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında bir otelde resepsiyon düzenledi. Vali Necmettin Kılıç'ın ev sahipliği yaptığı resepsiyona Çorum'un önde gelen isimlerinin yanı sıra şehit aileleri de katıldı. Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Vali Kılıç, siz yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyeti kurdunuz, biz on beş Temmuz'da Cumhuriyeti koruduk ifadesini kullandı.
on beş Temmuz yirmi dokuz Ekim'in öz kardeşidir, ikiz kardeşidir. Biz bayram davetiyemizin birinci sayfasına Cumhuriyet'in ilk yıllarında çekilen bir fotoğrafı koyduk. O zamanki nesil Cumhuriyeti biz böyle kurduk diyordu. Arkasına on beş Temmuz'u koyduk. Dedik ki Cumhuriyeti biz böyle koruduk.
Kılıç, otuz iki yıllık meslek hayatımda en coşkulu Cumhuriyet Bayramı'nı bugün yaşadım dedi.
otuz ikinci yılını meslekte çalışıyorum. Kaymakam ve vali sıfatıyla katıldığım yirmi dokuz Ekimlerin en coşkulusunu bugün yaşadım. Halk çok coşkuluydu. Gençler çok coşkuluydu. Sokaklar tıklım tıklımdı. İlçeleri soruyorum aynısı, civar iller aynısı. on beş Temmuz'un fişeklediği bir hareket var ve bu hareket halen devam ediyor. Her birinize davetimizi kırmayarak teşrif ettiğiniz için teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum.